Merhaba arkadaşlar, severek izlediğimiz Masum dizimizin yüz otuz beşinci bölümünde bakalım neler olacak. Jigar Holi Bayramı'nda Ahem ve Gopi'nin resmini çekmişti. Tabii ki Ahem bunu da hatırlamamaktadır. Resmi bir güzel çerçevelettikten sonra Ahem'e teslim eder. Tabii ki Ahem yine hafızasında gitgeller yaşamaktadır. Gopi ise Holi Bayramı'ndaki yakınlaşmayı hatırlar ve arkasını döndüğü gibi çamaşırlarla ilgilenir. Ahem'in kendisine soru sormasından da çok çekinmektedir. Ahem ise her seferinde Holi Bayramı konusu açıldığında Gopi'nin yüzünün neden düştüğünü merak etmeye başlar artık. Kalkar ve ikilimizin resmini yatağın başucuna koyar. Önce kendi kendine resim burada çok güzel göründü der. Daha sonra da Gopi'ye döner ve Gopi resim burada çok güzel görünmedi mi diye sorar. Ama Gopi arkasını bile dönmeden isteksiz bir şekilde evet Ahem der. Gopi'nin bu isteksiz ve üzgün tavrına Ahem daha fazla dayanamaz ve Holi Bayramı'nda yaşananları Gopi'ye sormaya karar verir. Gopi diye seslenerek Gopi'nin arkasına geçer Ahem ama Gopi yüzünü Ahem'e dönmez. Ahem sinirlenir. Gopi arkanı dön ve gözlerimin içine bak der. Gopi utana sıkıla arkasını döner. Ahem hiç beklemeden Holi Bayramı'nda neler yaşandıysa bana bir bir anlat Gopi der. Bana o gün ne oldu? Ben o güne dair hiçbir şey hatırlamıyorum ama sen Holi Bayramı'nda yaşanılanları hatırlıyorsun Gopi der. Ahem Gopi'ye sorular sordukça Gopi'nin gözleri dolmaya başlar. Ahem artık şundan emindir. Holi Bayramı'nda Gopi'yi derinden üzecek bir şeyler yaşanmıştır. Ve ısrarlı bir şekilde hadi anlat Gopi, Holi Bayramı'nda yaşananları bilmek benim de hakkım der. Ama Gopi daha fazla dayanamaz ve gözyaşları içerisinde kendisini banyoya atıverir. Banyoya girdiği gibi de hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlar. Gopi'nin bu denli üzülmesinin sebebi ise Ahem'in kendisini istemediğini düşünmesi. Sarhoş olduğu için Ahem'in ona yakınlaştığını düşünür. Ama biz gönül rahatlığıyla Gopi'ye üzülmemesini, Ahem'in ona çoktan aşık olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan Kokila ve Hetal arasındaki gerginlik ise iyice tırmanmaktadır. Babaanne gelir ve bu olaya dahil olur. Bu evde artık çok ses olduğunu söyler ve Kokila'dan anahtarları geri alır. Anlaşamıyorsanız eğer bundan sonra ayrı yaşayacaksınız ve asla konuşmayacaksınız der. Kokila bu karara çok üzülür. Ahem de annesi üzüldüğü için çok üzgündür. Babaanne söylediklerinde ne kadar kararlı olduğunu göstermek için eve usta çağırır ve evi ikiye böldürür. Hetallerin ve Kokila'ların yaşayacağı yerler artık ayrılmıştır. Bildiğiniz gibi Hetal bu evin büyük gelini ama büyük gelini olmasına rağmen anahtarların Kokila'ya verilmesini istemiştir. Çünkü Hetal'in kocası şirketin başında ve şirketi yönetiyor. Kokila'nın kocası ise sabahtan akşama kadar evde yatıyor. Kokila'nın sırf üzülmemesi için küçük gelin olmasına rağmen evin yönetimini Kokila'ya verilmesini zamanında istemişti Hetal. Kokila bunları düşünür ve Hetal'in ayağına gider, Hetal'den özür diler. Babaannenin planı işe yaramıştır. Kokila ve Hetal sonunda barışır.